Börülce köftesi. 1,5 su bardağı haşlanmış börülce, 1 adet kuru soğan, yarım demet maydanoz, 150 gram kaşar peyniri, 1 yumurta, 4 yemek kaşığı galeta unu, 2 diş sarımsak, tuz, kimyon, tatlı kırmızı toz biber. Sunumu için hamburger ekmeği, kıvırcık salata, salatalık turşusu, siyah zeytin. Şöyle ne kadar? 1,5 bardak kadar börülce.
Ortalama evet 250 gram kadar kullandık.
Hı.
İşte dediğim gibi 1,5 bardak denk geliyor.
Evet. Şöyle onu rondoluyoruz. Kızıyor. Çocuğa börülce yedirmek imkansız.
Ne faydası var çok merak ediyorum. <laughs> Hiç yemiyor bizimkiler.
<laughs> Ne?
Ya şöyle aslında çok yani sayısız faydası var ama en çok öne çıkan iki noktayı söylemek gerekirse çok iyi bir lif kaynağı ve çok iyi bir protein kaynağı. Sırf bu iki nedenden dolayı yedirmekte fayda var bence.
Et falan yemiyor, balık yemiyor ya çocuklar.
Evet.
O yüzden biz de sağlıklı bir şekilde hamburgere hayır diyen çocuk ben daha görmedim. Tek başınıza bunu al sana börülce köftesi deseniz yemez. Ama hamburger deseniz yer.
Çaktırmadan yediririz.
Yeter mi bu kadar?
Bence yeterli. Şimdi içerisine sırasıyla diğer malzemelerimizi koyabiliriz. İnce kıyılmış.
Çağatay şov yapıyor bıçağı böyle böyle.
Biraz yatkınım. Bir tane yumurta kıralım. Şimdi tüm malzemelerin bir araya gelmesi için galeta unumuz var. 4 çorba kaşığı kadar.
Tuz atalım.
Tuz. Birazcık böyle tatlı toz biber iyi oluyor. Kimyon çok güzel oluyor.
Sarımsağı da kıyacaksın mı?
Evet. Sarımsak evet bence de olmazsa olmaz.
Başka bir şey var mı? Giriyorum.
Toz biber de koyalım birazcık. Tatlı toz biber.
Koy.
Reyhan, senin çocuklar yiyor mu böylece?
Yok, yemiyorlar. Hatta şaşırdım şu an, güzel ve doyurucu gözüküyor ama sevdirebilirim diye düşünüyorum bundan sonra.
Sen yiyor musun? Aslında bizde de börülce alışkanlığı yok.
Ben yemiyorum. Ben yemiyorum. Doğruyu söyleyeyim.
Evet, yani gerçekten ben dikkat ediyorum. Mutfaklarımızda çok fazla yok. Ege bölgesi falan çok seviyor. Börülce salatası falan çok yapıyoruz. Ama herkesin yemesi gerekiyor.
Ben yemiyorum.
İyi mi Çağatay?
Çok güzel bence. Harika. Şimdi ben tavayı daha önce açmıştım zaten.
Koyalım mı?
Birazcık da yağ koyduk içine. Bence koyabiliriz.
Biraz dağılacak gibi geldi bana. Bakalım.
Üç kişiyiz, üçümüze birer tane.
Birer tane yapalım.
Sadece çocuklarınıza değil, kendiniz de lütfen yapın. Eğer dikkat ediyorsanız yemenize, içmenize, ki herkesin etmesi gerekiyor.
Kesinlikle.
Lifi hayatımıza sokmalıyız.
Evet.
Hı?
Lifin sayısız faydası var. Yani bunun bir tanesi mesela bağırsaklarımızı çalıştırıyor. Kabızlık problemini gideriyor.
Evet.
Vücuttaki kolesterolün emilimini azaltıyor.
Şimdi köftemizi pişirelim. Ben de buraları kaldırayım. Çağatay'cığım.
Evet.
Mis gibi koktu vallahi hocam.
Koktu. Vallahi çok güzel. Bak hocam sen onun için şeysin böyle yani. İlah gibisin. Of.
Evet. Hangi çocuk yemez bunu? Hadi bir de süsleyelim.
Vallahi ben yerim. Ben yerim. Salatalık da koyalım mı?
Bence koyalım.
<laughs> Yer miyiz? Bence yeriz.